Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Steal a Brainrot'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama gör bakın, şu anda arkamızda Rainbow ve Yin Yang Strawberry Elephant var. Peki bunları nasıl yaptık abi? Şu anda abi kendi Steal a Brainrot'umuzdayız. Bak gördüğünüz gibi Sero'nun bile kendi base'i var. Kendi Steal a Brainrot'umuzu ürettik. Bugün bu videoda kendi ürettiğimiz Steal a Brainrot ile oynayacağız. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan iki dakikanızı verip like atıp kanalıma abone olsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir like butonuna bassanız artık başlayabiliriz. Görün bakın, şu anda kendi Steal a Brainrot'umuzdayız. Yani normal Steal a Brainrot'un bildiğin tıpatıp aynısı. Hiçbir fark yok, görün bakın. Base'ler vesaire aynı. İstersek Rainbow Base, istediğimizi vesaire spawn edebiliyoruz. Zaten bu videoda her şeyi spawn edeceğiz. Bak Sero mesela SA yazdı. İstersek abi mesaj bile yazabiliyoruz. Hatta şöyle bak bir yazayım. Şöyle bak geliyorum buraya bak. Announce diyorum. Sonra ardından videoya bir dakika ama i ile yazmam lazım. Videoya like atın yazıyorum. Şöyle bak yazdım, geldi mi? Ama sadece videoya geldi. Niye böyle oldu? Bir dakika. Anda bak şöyle yazdım. Birleşik yazdım. O bir dakika, OG geliyor. OG Meow spawn oldu abi. OG spawn Meow spawn oldu. TR değil. TR1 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 OG Meow spawn ettik. <laughs> Görün bakın, böyle kendi oyunumuzda eğleneceğiz. Zaten dediğim gibi istediğimiz şeyi vesaire spawn edebiliyoruz. İstediğimiz brainrotları spawn edeceğiz. Oyundaki bütün eventleri yapacağız. Oyundaki bütün indeksleri göstereceğiz. Hepsini yapacağız. Şimdi abi bakın görün bir. Zaten az önce abi Semi gibi duyuru yapıyoruz. Bak mesela duyuru yapalım. Event başlıyor yazalım. Ama niyeyse ben boşluk yazamıyorum. Bak event başlıyor yazdım mesela şu anda. Yani bildiğin kendimiz event vesaire yapabiliyoruz. Bayağı iyi bir oyun. Eğer isterseniz abi belki bunu bir yayında vesaire kendi aramızda oynayabiliriz ama tabii ki de size kalmış dediğim gibi bu videoyu göstereceğiniz ilgiyle alakalı. Eğer bu videoya çok güzel bir like gelirse abi bir yayın yapıp o yayında isterseniz bu modlu oyunu oynayabiliriz. Yani kısacası modlu oyun bile denmez. Bizim oyunumuz sonuçta, adminler biziz. Şimdi abi bir dakika. İlk önce kendim bir brainrot spawn etmek istiyorum abi. Spawn brainrot dedim. Sonra ne spawn edeyim? Strawberry Elephant bak. Ya da bir dakika, Strawberry Elephant'tan başlamayalım. Biraz uçmayalım abi. İlk önce Spooky and Pumpkin spawn edelim. Bir tane spawn edelim diyorum. Ne spawn edelim? Ne spawn edelim? Bir dakika. Şöyle lavayı spawn etmek istiyorum da ne oldu abi, ben bug'a girdim. Bir dakika. Aha da bak lava Strawberry Elephant geldi mi? Bir dakika, gelmedi. Tam şu vakitte yapmam lazım. Şöyle abi yaptım. Aha da bak şu anda gelmesi lazım. Dur bir dakika, olmadı ya, ben niye beceremedim bunu? Blue Drop dedim. Aha bak şu anda bakın geldi. Tam Brainrot yok olduğu zaman, yani Brainrot gittiği an spawn etmem lazım. Ve bakın aha bir dakika, bunun gücü niye 450k? Blue Drop bug'a soktu galiba bunu. Gör bakın Spooky and Pumpkin 450k. Herhalde bug'a girdi. Bir dakika, başka bir şeyini spawn edeceğim. Böyle bir lava spawn edeyim. Şöyle bak komut şu şekilde. Bu arada bak Semi de aynı bu komutla spawn ediyor. Bak geliyoruz abi. Spooky and Pumpkin diyorum, tamam mı? Ardından 1 yazıyorum ve ardından bak buradan neyi seçeyim? Mesela lavayı seçtim. Aha da bak spawn ettim. Aha da bak gör bakın direkt geldi. Lava Spooky and Pumpkin ama niyeyse gücü 1.3 milyon, böyle olmaması lazım. Bir dakika. Acaba bu bug'a falan mı sokuyor? Bir dakika, Rainbow deneyeyim abi. Çünkü biz Rainbow denediğimizde gücü böyle değildi. Şöyle Rainbow'u spawn ettim abi. Aha da bak Rainbow gelmesi lazım şu an. Bir dakika ama tam vaktinde spawn etmem lazım. Şu anda abi spawn ettiğim ve gör bakın Rainbow, aha 2.2 milyon gücü, galiba bug'a girmiş gücü. Onu tam olarak anlayamadım. Bir bakayım Strawberry Elephant'ta test edelim mi onu? Şöyle hemen Strawberry Elephant seçeceğim buradan. Şöyle bak spawn Brainrot dedim. Ardından Strawberry Elephant seçtim buradan bir tane dedim. Ve buradan abi hangisini seçelim? Yin Yang spawn edelim ya. Ben Yin Yang Strawberry Elephant istiyorum. Şöyle spawn ettim, bir dakika galiba olmadı. Şöyle bir daha yazmam lazım. Aha da bak dur. Lexin Grande geldi. Kim bunu spawn etti ya? Lexin Grande geldi ortadan. Hemen abi şöyle Strawberry Elephant'ta spawn ettim. Aha da bak Abi dur, niye gelmiyor ya? Ben komutu yanlış vakitte giriyorum. Şu anda girdim bakayım. Aha bak görün bakın. Strawberry Elephant geldi ve OG efektle başladı. Görün bakın, yani OG spawn ettiğimizde bile efekt vesaire başlıyor. Yani bildiğin kendi modlu oyunumuz gibi bir şey. Hani bildiğiniz üzere normalde oyunu yapısı Semi ya. Bu oyunu yapımızda da biziz aslında. Biz istediğimizi yapıyoruz böyle. İstediğimizi spawn edebiliyoruz. İstediğimizi yapıyoruz. Yani dediğim gibi eğer isterseniz bu oyunda bir event yapabiliriz. Şimdi abi sonra başka ne var? Bir dakika, ben Miyol'u spawn etmek istiyorum. Miyol. Yeni gelen OG'yi spawn etmek istiyorum. Şöyle bir dakika, şunu hemen kapalım. Şöyle bak, hemen hızlı bir şekilde spawn brainrot yazıyorum ve ardından buradan abi Miyol'u seçeceğim. Miyol bildiğiniz üzere oyuna yeni eklenen OG. Oyuna yeni eklenen OG'nin abi ilk önce normal halini spawn edelim. Ondan sonra sonraki hallerini spawn ederiz. Aha da bak Miyol geldi, görün bakın. Ama Miyol gelince niyeyse efekti gelmiyor. Bak Miyol'un efekti gelmedi mesela. Dur o zaman biz kendimiz spawn edelim. Şöyle bak, event nasıl spawn ediyorduk? Spawn event miydi? Event miydi? Neydi? Execute event, tamam. Execute event'e basıyoruz abi. Tamam, buradan neydi onun eventi ki? Event'in adını unuttum. Bak burada bir sürü bir sürü event var. Oyundaki bütün eventleri buradan spawn edebiliyorum. Sonra bak ne var burada? Rap konseri vesaire var. Brezilya var. Bubblegum var. Konser var. Hani istediğim event yapıyorum. Aha bak dur, miyav diyor. Spawn et dedim. Ne kadar sürsün abi? 60 saniye sürsün, tamam mı? Hemen spawn et dedim. Bakın geldi mi şu anda? Şu anda başlamadı niyeyse. Ben beceremedim mi acaba? Galiba bu bug'lı ya. Bu niyeyse olmuyor. Oyunda bazı birkaç hata var. Bunları zaten ilerleyen videolarda düzelteceğiz. Şu anda bak ama istediğimi spawn ediyorum bak. Mesela miyav değil de başka bir şey yapayım. Ne yapayım abi? Bombardiro Krokodilo dedim mesela. 60 saniye dedim. Tamam, hemen spawn ettim ve aha daha bak görün bakın Bombardiro Krokodilo eventi başladı. Ama bazı eventler niyeyse gözükmüyor. Bak mesela ne gözüküyordu? Konser gözüküyordu galiba. Ya da Crab Rave gözüküyordu. Dur. Hemen abi bak yengeç event yapayım ve aha bak birazdan ekran kararacak ve yengeçler gelecek. Bazı eventler gözükmüyor, bazıları gözüküyor. Dediğim gibi bir tık hatalı olabilir çünkü direkt bunu Steal a Brainrot'un kendisinden çalıyoruz. Yani bildiğin oyun hırsızlığı yapıyoruz. Aha bak şu anda Semih base yaptı abi. Hemen şunu da gelelim. Şuradan abi Semih'in base'den al. Aha bir dakika, Semih'in base'i boş bu arada niyeyse. Ne oluyor ya? Bir sürü bir sürü konser eventi falan yapıyor bizimkiler. Ne oluyor oğlum? Önümü göremiyorum şu anda. Şöyle bak şu anda bayağı bir event oluyor. Bir dakika abi. Hazır event oluyorken şöyle güçlü bir spawn edelim. Ne spawn edelim? Ne var abi? Şöyle bir şimdi spagetti tuvalet spawn edebiliyor muyum? Bak spagetti tuvaletinin yürüyüşü çok güzel oluyor. Bak şimdi sizin için spawn edeceğim. Galaxy dedim. Aha da bak dur bakayım geldi mi? Solid Snap yaptı diyor. He he, ben yaptım. Admin eventi yaptık. Hemen abi bak şu neydi şeyi spawn ettim abi. Aha da bak geldi. Strawberry spagetti tuvalet. Aa yürüme animasyonu yok ama ya. Neyse. Gör bakın böyle istediğim spawn ediyorum. Hatta bak efekt de denk geliyor. Bak Bombardiro Krokodilo efekti denk geldi. Gör bakın eğer istersek efekt vesaire denk getirebiliyoruz. Hatta abi oyundaki bütün eventleri yapacağız. Sonra ardından OG'ler falan spawn edeceğiz. Onların ne kadar efekt geldiğini de göreceksiniz. Şimdi abi bir dakika, spagetti tuvaleti spawn ettik. Şöyle güçlü bir şey yapabilir miyiz ya? Şunu ben bir sileyim hemen. Şöyle bak abi spawn brainrot dedim. Ne spawn edelim? Kivi spawn edelim ya. Bir kivi. Kivi ama aa kivi nerede? Aha bak kivi burada abi. Hemen bir kivi spawn edelim. Kivi ne? Yin yang kivi. Yin yang kivi çok güzeldir bence. Ama oyundaki en nadir mutasyon bildiğiniz üzere Blood Rot. O yüzden abi Blood Rot kivi spawn ettim. Bakalım geldim şu anda. Şu anda bakayım geldi mi? Abi bir dakika. Tam şu an spawn etmem lazım. Tam böyle vakti spawn ettim. Anında görün bakın. Tam vaktinde spawn ettim ve kivi gördüğünüz gibi geldi. Blood Rot kivi. Şimdi bir dakika. Bunu acaba efekt vesaire denk getirme yok. Efektleri mecbur kendimiz yapmamız gerekiyor. Kendimiz event yapacağız. Ondan gelen efektleri alabiliyoruz sadece. Zaten event yaptığında oyun bayağı bir kasacak. Şu an bile kasıyor bir. Çünkü bir sürü bir sürü event oluyor. Zaten bütün eventleri yaptığımız zaman oyun abi bildiğin yok olacak. Her şeyi kasacak abi. Ona da yapacak bir şeyimiz yok maalesef. Şimdi abi bir dakika bak. Kendime base verebiliyordum. Bir dakika nasıldı abi? Set index miydi? Bir türlü index verebiliyordum ya. Şöyle bak.
Unlock index yazıyoruz, tamam mı? Unlock index yazdıktan sonra abi hemen solitaktak seçiyoruz. Böyle kendimiz seçtik. Bir dakika abi, oldu mu şu anda? Ha dur. Hangi index olduğunu seçmem lazım. İlk önce abi mesela Rainbow olsun, tamam mı? Rainbow'u verdim. Aha bak direkt görün bakın. Rainbow index geldi. Hatta buradan değiştirebiliyorum. Bakayım bir. Buraya gelmiyor ama. Sadece kendim böyle değiştirebiliyorum. Görün bakın şu anda Rainbow index'im oldu. Hatta bir dakika, benim rebirth'üm az var. Ben bir rebirth mi atsam kendime? Şöyle bir rebirth'üm bak, yaptığına bak. Strawberry Elephant'ımı çalıyor kardeşim. Türkiye'nin en iyi peti sen niye çalıyorsun ya? Türkiye'nin en iyi petini yapıyoruz, adam çalıyor. Bir dakika. Şimdi bir dakika, ben ne yapacaktım onu unuttum. Kendi rebirth'ümü arttıracaktım bak. Buradan kendi rebirth'ümü de istersem arttırabiliyorum bak. Nerede abi? Set rebirth dedim, tamam mı? Set rebirth dedim. Kaç olsun mesela? 5 olsun, tamam bak. 5 yaptım. Aha da bak direkt 5. rebirth'e geldim. Abi bir dakika, hayır. Strawberry Elephant'ım gitti. Selo Strawberry Elephant gitti. OG silindi. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Bir dakika abi. Oyundaki maksimum rebirth kaçtı? 16 mıydı? Hemen 16 yaptım. Dur bakayım ama olmadı. Set rebirth 16 dedim. 16 değil galiba. 15 dedim. 15 de olmadı. Galiba 10 dedim mesela. Aha 10 oldu mesela. Şöyle 11 dedim bakayım. Aynen gittikçe artıyor. Şöyle bak, maksimum rebirth herhalde 14 oluyor, ben base'ime giremiyorum. Benim oyunum bug'a girdi. Bir dakika, ben bir çık yapayım hemen. Hemen bak şöyle yeniden oyuna girdi ve bakın gördüğünüz şu anda 14. rebirth'e ulaştım ve şu anda maksimum rebirth'e ulaştım. Yani normal oyunda 16 ama bu oyunda biraz farklı abi. Görün bakın Rainbow base'im var. Bir dakika, ben indeksimi Yin Yang yapmak istiyorum. Yin Yang var mıydı? Galiba Yin Yang olması lazım. Bak Selo Harun diyor. Oğlum bak beni sinirlendirmeyin bak. Ne diyorsunuz oğlum bak hemen hemen size bir admin olarak ne spawn edeyim? Spawn Brainrot. Şöyle geldim abi buraya. Strawberry Elephant dedim. Geliyor abi bak. Strawberry Elephant spawn ediyorum size. Hadi. Hadi Selo bunu yap. Selo bundan iyisini yap. Rainbow hem de. Hadi. Hadi Selo yap bakayım. Daha güçlüsünü spawn et. Dur bakın spawn edemedim ama. Şöyle spawn et dedim, geldim şu anda. Abi yine gelmedi. Dur şunu spawn edeyim de. Olmuyor ki. Ya bak komutu bir daha yazacağım bak. Strawberry Elephant dedim. Nerede abi Strawberry Elephant? Bir dedim. Ardından buradan Rainbow'u seçiyorum. Rainbow nerede abi? Aha da burada. Rainbow seçtim. Spawn dedim. Bir dakika oldu mu şu anda? Abi niye olmuyor? Ben anlamadım. Rainbow bug'lı herhalde. Az önce spawn ettim ya. Aynısını spawn ettim. Şöyle bak Rainbow spawn edemedim ama bakın görün be kendi spawn edemedim. Hadi Selo geç beni. Kendi spawn ettim hadi abi. Hadi kim daha iyi admin ha? Görelim hadi oğlum. Hadi hadi. Hadi daha iyisini spawn et. Bekle ne spawn ediyorum abi hemen. Bir dakika event başlatayım mı? Execute event. Ve hatta bak bir daha bir event başlatalım. Ne event'i başlatalım? Tamam mı? Bir Lavakka Saturn'u tabi başlatalım, tamam mı? Yavaş ya da bir dakika bütün eventleri başlatsak mı ya? Dur onları sonra başlatırız abi. Sonra ne var bak Galaxy Introduce var. Bunu koymayalım şu anda. Bu oyunumuz çok kastırıyor. My Game var mı ya? Bu varsa çok iyi bu arada. Şey hemen execute event dedim ama bu yok galiba. Dur bakayım My Game dedim. Şöyle spawn ettim. Aha dur oldu mu? Event var gözüküyor da burada adam yok ya. Burada normalde adam oluyor ama şu anda event efektlerinden giriyor. O bak söyle bak Miao spawn etmiş. Bekle oğlum bekle bekle. Seninle kapışacağız bekle. Nerede abi? Spawn Brainrot, Strawberry Elephant. Gel abi buraya. Rainbow. Rainbow nerede abi? Dur bir yazmam lazım. Bir yazdım abi. Rainbow dedim. Hadi abi Rainbow spawn olsun. Niye spawn olmuyor ya şu anda? Aha dur. Hadi. Hadi geç abi. Rainbow Strawberry Elephant'tan daha iyisini spawnla. Göreyim bak. Hatta efekt de denk geldi bak. 5.2 milyarlık efekt denk geldi. Daha iyisini göreyim oğlum hadi. Hadi. Hadi abi bak hatta bak birden fazla spawn ediyorum bak. İşte bak en iyi admin benim. Görüyor musun? Hadi oğlum. Harbiden bu arada bir Steal a Brainrot çıkarsak var ya kim bilir oyunun dengesi nasıl bir şey olur ya. Her pet spawn ederiz, oyunun dengesi yok olur direkt. Şöyle bakın bakın Rainbow Strawberry Elephant şunu da alın var. Base'imde dursun takılsın. Şimdi abi bir dakika ben index yapıyordum en son. Benim dikkatimi dağıttılar. Set index miydi? Nasıl neydi ya?
Şöyle bak Unlock Index yazdım. Solitaktak yazdım. Bir dakika ne yazayım? Yin Yang var mı ya? Kendi var galiba. Şu kendi yaptım. Aha bakayım. Oha bak base'im kendi oldu bu arada. Kendi bu arada oyundaki en nadir base'lerden biri. Admin olacak komut bilmiyor diyor. Oğlum bak kaşınmayın ha. Vallahi hepinizin aklını alırım bak. En iyi admin benim zaten. Bu arada bir şey diyeyim mi? Bu efektler hepsine denk geliyor ha. Nasıl bir şeyse hepsine denk geliyor. Keşke gerçek Steal a Brainrot'ta da böyle olsa. 2 milyarlık pet çıkarıyoruz abi. Efekt denk gelmiyor. Yani böyle saçmalık mı olur? Bak bu oyunda ne güzel abi, her şey denk geliyor. Bence bizim oyunumuz Steal a Brainrot'tan daha iyi zaten. Bak bak sen onu yaz bak. Benim petim seninkini geçmiş diyor. Benim petimin gücü 6.3 milyar. Senin petinin gücü ne kadar? 4.9 milyar. Ağlama oğlum, ağlama ağlama. Ağladıkça pet gelmiyor oğlum bu oyunda. Hayır bak gücünü görüyor musun? 6.3 milyar. Hadi oğlum. Hadi. Ne oldu? Hadi daha iyisini yap, daha iyisini yap görelim oğlum. Şimdi abi bir dakika, benim yapmadığım indeksler vardı. Neydi indeks abi? Hemen abi bak şöyle unlock index seçtim. Buradan abi istersem gold da yapabiliyorum. Bak gold base yaptım. Aa, gold base niyeyse gelmedi. Gold base zaten iyi değil ya. Bize gold base lazım değil. Bir dakika. Unlock index yazdım abi, tamam mı? Sonra şöyle yazdım. Sonra solid tak solid tak tak değil. Rainbow yazsam sen rainbow'un gelmesi lazım. Bir dakika. Abi buradan mı seçiyorum acaba? Şu an seçtim bakayım. Aa bak buradan rainbow seçebiliyorum bu arada. Aa bak hepsi geldi. Ama niyeyse kendi takılı kaldı. Bir dakika, kendiyi silmem mi lazım acaba? Kendi herhalde bug'da kaldı ya. Büyük ihtimal çıkır yapmam gerekebiliyor. Çünkü bir üzerine hani indeks yaptığınızda bile çıkır yapmanız gerekiyor indeks tamamladığınızda. Şu an bakın kendi base'im var. Kendinden zaten daha nadir yok diye biliyorum oyunda. Kendi zaten oyuna eklenen en eski indekslerden biri. Kendinden önce ne vardı? Bir şey yoktu yani. Lava vardı. Lava mı daha nadir, kendi mi? Kendi daha eski, o yüzden kendi daha nadir. Yani kendi indeks oyundaki en nadir indekslerden biri, hatta en nadiri bile diyebilirim. Şimdi abi bir dakika bak, başka ne yapmak istiyorum? Şöyle bir event mevent Brainrot spawn etmemiz Brainrot var mı? Şöyle bakayım neler var abi. Şöyle bak yeni bu arada Cadılar Bayramı Brainrot'ları falan da var. Ne var abi? Mesela bak bu Miyeteteri bisikletleri var ya, o bile var yani. Daha yeni geldi. Geçen güncellemede geldi. Onlar bile var. Şöyle abi hemen Rainbow'unu spawn edelim. Bak Miyeteteri bisikletinin Rainbow'unu spawn edelim. Aa anda bak görmek geldi. Ama bazen animasyonları yok. Dediğim gibi çok yeni çıktı oyun. Abi şuna bak, bu ne? Bayağı bir gücü bu arada 260 milyon. Çok iyi bu arada. Şu anda burada niye bir sürü efekt geliyor bak. Acaba yavaştan event mi yapsak ya? Execute event dedim, tamam bak buradan Chicleteira Bicicleteira. Sonra bunu seçtim abi. Crab Rave. Hepsini yavaş yavaş yapsam. Bekle bekle. Hepsini yapmayacağım abi de. Bilerek hepsini yapmıyorum çünkü diğer türlü oyun çok kasacak abi. Yavaştan yavaştan şöyle ilkleri bir yapalım. İlkleri bir yapalım, ondan sonra bakarız. Şöyle bak Nyan Cat falan yaptım. Bak şu anda bayağı bir event oluyor. Şöyle bir dakika. Bu kadar event varken abi güzel bir rayon spawn etmesek olmaz. Çünkü bildiğiniz üzere Semi normalde spawn etmiyor. Ama ben Semi gibi bir admin değilim. Ben iyi bir adminim. O yüzden abi şöyle hemen bir tane Galaxy spawn ettim. Aha da bak Galaxy bir dakika gelmedi ya. Şu komut tam vaktine girmem lazım. Diğer türlü gelmiyor. Aha da bak gör bakın. Galaxy Strawberry Elephant spawn ettim. Burada efektler ne güzel geliyor ya. Maşallah. Gerçek oyuna da şundan lazım. Vallahi şundan lazım ya. Baksana çıktığı gibi direkt efekt geldi. Şu Fulura Fullo'ya baksanız abi. Buna mesela 4 tane efekt denk geldi. Bu arada bir şey mi? Harbiden iyi pete efekt denk gelmiyor. Aha dur yavaş yavaş gelmeye başladı bak. 8, 6.6 milyar oldu. Selo'nun peti her türlü geçiyor bu arada bak. Selo hava atıyordu benim petim 6 milyar diye. Hani bu spawn ettiğim Galaxy Strawberry Elephant bile Selo'nun petini geçti gör bakın. 9.4 milyar gücü var. Bak bak benden çalmaya çalışıyor. Oğlum sen kimsin ha? Sen kimsin? Aa dur vuramadım. Dur dur vur şuna. Abi hayır gidiyor gidiyor gidiyor. Abi gitti ya. Galaxy Strawberry neyse ben bunu çalarım ki. Çal abi çal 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 koş koş koş. Base'li kapayamaz ki. Base'li kapayamaz ki. Aa dur götürüyorum abi. Hadi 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 hadi. Abi vurdu ya. Nasıl götüreyim ki ben bunu? Kocaman pet zaten. File her türlü vuruyor. Dur bekle yine alabilir miyim abi? Acaba Base Robux açma falan var mı ya? Dur çaldım mesela şu an. Seni bloklayabilsem keşke bloklayabilirsem. O ne oldu? Ben öldüm bu arada. Seni bloklayacaktım bloklayabilsem de öldüm. Dur bakayım şöyle bir vurayım da ben şunun petini bir alayım ya. En iyi pet bende diye hava atıyor şu an büyük ihtimal. Chat'e yazıyor. Baksana yine yere düştü. Aha abi. O ne oldu? Admin beni oyundan attı. Ya kendi oyunumdan atıldım. Böyle iş mi olur ya? Aha Bak dur geri geldim. Bekle bekle. Kim attı beni oyundan? Kesin Selo attı değil mi? Bekle, nereden atıyorum abi? Kick derim, tamam mı? Hemen gel abi Selahattin Babro. Sen kardeşim gider misin mi? Gider misin? Dur dur, ne oldu? Aha bak attım mı bir dakika? Oldu mu? Aha bak Selo gitti. Ne oldu oğlum? Petimi çalarsan kicklerim demiş bile. Ne oldu? Ne oldu Selo? Adamı böyle kovarlar. Gördün mü? Adam böyle kovarlar. Aslan parçası adam olacaksın. İstersen hatta banlayabiliyorum da banlamaya gerek yok abi. Banlamak ayıp olur biraz Selo'ya. Kick ona yeterli. Bir akıllanmıştır zaten o. Şimdi dur bakayım ben ne spawn edebilirim? Aha bak Lucky Block falan da spawn edebiliyorum bu arada. Farm Lucky Block derim mesela, admin Lucky Block derim. Aslında bir şey mi? Harbiden gerçek bir eventmiş gibi event yapabiliriz bu oyunda ya. Harbiden gerçek bir oyun gibi oynar mesela bazı insanlar. O yüzden eğlenceli olabilir. Yani modlu oyun gibi değil de normal Steal a Brainrot gibi düşünebilirsiniz ama böyle eventleri vesaire daha güçlü yapacağız. Bir de eventleri biz yaptığımız için hani kendi Steal a Brainrot'umuz gibi bir şey olacak. Kendimiz böyle eventleri yapacağız. İnsanlar güçlü Brainrot'lar vesaire çıkarmaya çalışacak. Hani bildiğin modlu Brainrot ama bizim modlu Brainrot'umuz gibi düşünebilirsiniz. Bir de mesela paralı olan şeyleri genelde paralı yapmayacağız. Yani bedava yapacağız. Hatta bak burada sıralama falan da var. Bak bu sıralamaya vesaire de girebiliyorum. Bir dakika. Paramı şu an... Aa bak ben sıralamada birinciyim bu arada. Şu anda bakın görün bakın saniyede 89.46 milyar kazanıyorum. Bak ne diyor bana. Bekle bekle. Sen yine çok kaşındın, bekle. Sen gitsene, zaten bilgisayarı geç açıyor abi oyunu. Hemen şunu bir yollayalım. Aha da bak direkt yok oldu gördüğünüz gibi. Şunu yollayak ya. İkide bir rahatsız edip duruyor. Hemen abi şuradaki Galaxy Admin'deki bloğu açalım buradan. Ne geliyor abi buradan bakalım bunda. Hadi bakayım buradan bir La Grande gelir mi? La Grande. La Grande yok bu arada galiba. Bazı brainrotlar olmuyor. Mesela Dragon Cannelloni falan yok. Onları da düzelteceğiz yani. Eğer dediğim gibi isterseniz bunun bir yayınını yapabiliriz ya da yayın değil de video da olabilir. Sizleri böyle canlı event'e çağırıp bu oyunu oynayabiliriz. Çünkü gerçekten eğlenceli bir oyun. Çünkü bir dakika bak ben yeni gelen brainrotlara bakmak istiyorum. Yeni gelen brainrotlardan ne var abi? Şöyle baktığımda yeni gelen bir brainrot. Şöyle garip garip brainrotlar var da onları spawnlayınca boşluk oluyor. Bak hatta spawn edeyim mi? Bak ne var abi? Şurada bak Cocofanto Dollari diye bir brainrot var. Normalde oyunda böyle bir tane brainrot yok ama bakın spawn ettiğimde böyle boşluk spawn oluyor. Bak boşluk şu anda burada olması lazım. Aha bak bakın Cocofanto Dollari. Böyle boşluk şeklinde bir brainrot gördüğünüz gibi. Şöyle bak oyunda aradığınız bütün brainrotlar var burada. Aa Garama Madungdung var. Garama Madungdung dur. Ne spawn edeyim? Yin Yang Yin Yang Garama Madungdung'u ben çok merak ediyorum. Bir dakika abi. Yin Yang Garama Madungdung spawn ettim. Şu anda bakayım gelecek mi? Aha bak Garama Madungdung geldi. Çok iyi be. Bir dakika abi yavaştan event mi yapsak ya? Vallahi bizim eski Garama Madungdung'u hatırladım bunu görünce. Bak efekte denk geldi abi. 625 milyon oldu. Bir şey değil mi? Bizim 350 milyonluk Garama Madung'lara bu havai fişek efekti vardı be. Vay be ne günlerdi be. O Garama Madungdung'u aldığımız zaman abi oyunda Dragon Cannelloni falan yok. Oyundaki en güçlü bilmiyor sadece Garama Madungdung'du. Onu da bize veren takipçimize bak buradan selam olsun. Hala hatırlıyorum onu. Ona buradan selam olsun. Şöyle bak dediğim gibi oyundaki bütün brainrotlar var. Yani istediğimiz spawn edebiliyoruz. Los Bros vesaire vesaire. Hepsi var. Bir dakika Mangiri Pitini falan var da bunlar normalde gerçek oyunda bile yok. Bunları spawn edemiyorsunuz. Şöyle spawn edelim. Odin Dundun var. Orcalero Orcala var. Sonra bakayım ne var burada ya. Bir sürü bir sürü brainrot var bu arada. Acaba Tung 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 Sahur var mı? Aa bak Tung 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 Sahur var. Dur. Tung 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 Sahur'u geri getireceğim. Tung Tung Tung. Abi kim bana vurdu? Ben buraya niye uçtum ya? Tung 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 Sahur geri geldi mi? Tung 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 Sahur galiba boşluk olarak gözüküyor bu arada. Harbiden oyunun dosyalarından bile silmişler. Baksana. Tung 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 Sahur'un adı var ama kendisi yok. Vay be. Tung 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 Sahur harbiden yok olmuş. Baksana direkt yok abi. Yazık vallahi. Tung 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 Sahur'a yazık oldu. Şöyle bak yeni event'e gelen brainrot var. Neydi bak? Horeguni Boom abi. Bu arabadan çıkıyordu galiba. Araba değil. Bu kanodan geliyordu. Hemen onu da bir spawn edelim. Şöyle hepsini spawn edelim. Bak altın spawn ettim. Geldim bakayım. Aha da bak geldi gördüğünüz gibi. Senin bu arada bak Strawberry Elephant'ı çalıyor. Bekle oğlum ben koruyacağım seni. Gel. Gel çal onu. Gel gel. Aha vurdum.
Vurdum abi, seni uçtum. Aha da bak, senin Strawberry Elephant'ını çaldık abi. Çok güzel. Bak Hora günü bu. Aa, çok güzel bu arada. Çıkan efektlere bak. Harbiden çok güzelmiş bunun çıkma efekti. Harbiden bayağı güzelmiş. Yani dediğim gibi oyundaki her şeyi spawn edebiliyoruz. Oyundaki her şeye sahibiz. Index, Mindex, Rebirth hepsini yapıyoruz. Şimdi abi o zaman başlıyoruz bak. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Execute event dedim, tamam mı? Ama bak execute all event diyeceğiz bak. Hazır mısınız abi? Execute all event dedim ve aha da bak şu anda yavaş yavaş geliyorlar bak. Şu anda ilk maçı efekti geldi. Birazdan abi o ortalık çok karışacak. Oyun çok karışacak. Hazır mısınız abi? Geliyorlar geliyorlar abi, geldiler. Bak ikinci efektlerde oha da bak şu anda neler oluyor. Abi ekranım karardı. Bak ekran o kadar fazla karardı ki şu an hiçbir şey göremiyoruz. Bir dakika abi. Şöyle yavaştan bir şeyler mi spawn etsem? Ya dur. İlk önce şu eventlere bakmak istiyorum. Bakalım oyunum umarım kasmaz bu arada. Oyunum kasıyorsa şimdiden sizlere özür diliyorum. Sero diyor ki bilgisayarım donuyor. Benim de bilgisayarım donuyor bu arada. Benim de bilgisayarım kasıyor şu anda. Görün bakın şu anda oyundaki bütün eventleri yapıyoruz ve bakın petlere gelen efektlere baksanıza. Hepsi 7 efekti, 5 efekti, 8 efekti vesaire. Dur bekle. O zaman abi buna bir tane Strawberry Elephant spawn etmek yakışır. Spawn Brainrot dedim, tamam mı? Strawberry Elephant dedim. 1 dedim. Sonra buradan hemen Rainbow dedim. Aha da bak dur, spawn ettim mi şu anda? Spawn etmiş olmam lazım. Şöyle bakayım geliyor mu? Komutları tam zamanda basarsanız oluyor ve aha da bak direkt efekti geldi abi. 4.5 milyar geliyor abi. Oha bu ne? 7.3 milyar oldu abi. Şimdiden bakayım kaç tane efektten gelecek. 10 milyar oldu abi. Bakalım o modudakini yapacağız. Bildiğiniz üzere modda bütün efektler vardı. Şu anda 14 milyar oldu. Hatta bak gelen bazı efektler gözükmüyor dediğim gibi. Mesela 1-2 efekt daha geldi. Onlar gözükmüyor şu anda. 15.4 milyarda kaldı herhalde. Bakayım başka bir efekt daha gelmedi. Evet, 16.1 milyar oldu. Başka bir efekt daha denk geldi, gör bakın. Herhalde başka bir efekt daha denk gelmeyecek. Acaba bunu döndürsek mi? Aa dur, UFO aldı bu arada. Ne oldu? 16.8 milyar oldu abi. Çok güzel. Hemen şu an Brainrot ters dönmeye başladı bu arada. Brainrot Michael Jackson'a döndü. E ben bu Brainrot'u aldım, gelmiyor. Aa gitti. Brainrot'u aldım, gitti. Adam herhalde benim base'ime gelmek istemedi. Dur, aa geldi, ne oldu? Base'ime iki tane geldi. Brainrot kopyaladım az önce. <laughs> Oyunda Brainrot kopyalamayı buldum. İki tane aldım yanlışlıkla Brainrot'tan. Bak benim Brainrot'um çalıyor. Oğlum no. Sero hızlanmış. Dur, Sero nasıl hızlandı? Acaba kendime hız verebiliyor muyum? Bir dakika. Speed dedim mesela. Şuradan speed'i seçsem. Speed, aa speed yokmuş ya. Oyun yapısında vardı speed de bizde yok galiba. Oyun yapısı bildiğiniz üzere kendine hız verip onunla geziyordu. Bu arada bak şu fırla fırlaya hepsine falan 10-20 tane efekt denk geliyor. Bakın bütün efektleri denk getirebiliyorsunuz. Evet ve görün bakın şu anda eventler yavaş yavaş sona eriyor abi. Admin eventimizde birazdan yavaştan sonuna geliriz abi. Çünkü çok event yaptık yani bu kadar event yeter zaten. Semih'in hiç bu kadar event yaptığını gördünüz mü abi? Hayır. Semih anca gidiyor çöp petler spawn ediyor. Hemen abi şöyle bir tane miyavlatalım. Takipçilerime helal olsun abi. Bak hemen bir tane miyav. Ben oynayanlarımı seviyorum abi. O yüzden onlara güzel petler vereceğim. Hemen abi şu lavayı da spawn ettim ama bir dakika, lava spawn olmuyor ya. Spawn'a basıyorum şu an spawn olmuyor. Aha dur geldi. Lava miyav spawn ettim abi bak. Bir sürü efekt de var. Döndürmeye de gerek yok abi. Zaten bütün efektler denk geliyor. Bak şu an 4 milyar abi, UFO UFO aldı. Çok iyi. Kaç milyar oldu? 5 milyar abi, okunmuyor ki, adı okunmuyor. 5.5 milyar falan diyor. Bak solitaktak büyüktür Semi diyor. Harbiden bu arada ya. Ben Semi'den daha iyi event yapıyorum bence. Bak bu oyunda harbiden bir event yapalım. Semi beni gelip işe almazsa başka bir şey bilmiyorum yani. Semi gelip beni işe alır. O kadar iyiyim diyorum bu konuda. Ama biraz oyunun dengeni bozabilirim ya. Bir sürü şey spawn ediyorum. Bak yazdığı şeye bak. Selo solitaktak büyüktür Semi, Semi diyor. Bekle, nerede abi? Announce. Selo küçüktür solitaktak. Nerede abi? Aha da bak şu. Bu abi bu. Bu. Aa dur, ben niye bunu yapamıyorum ya? Bir dakika şöyle yaptım solitak. Aa bir hata oldu herhalde. Aha da bak doğrusu görün bakın ekranda yazıyor abi. Solitaktak Solitaktak büyüktür Selo. Doğrular abi ekranda yazıyor bak. Oyun yapısı şu anda spawn ediyor. Bak bak yazdığı şeye bak. Solitaktak kapıda kim var diyor. Oğlum bak gerçekleri ortada. Solitaktak büyüktür Selo yazıyor. Semi yazıyor ya. Ben yazmıyorum şu anda bak. Yazdığı şeye bak. Bekle sen çok kaşındın yine. Nerede abi? Kick, Selahattin, Baba Pro. Aha da abi hemen yolla şunu. Hemen gitsin şu. Tamam abi oyun şu anda temizlendi. Bir tane admin aramızdan ayrıldı abi. Daha güzel oldu ama bence. Böyle daha iyi oldu. Bunun şerefine abi, Selo'nun gitmesi şerefine şöyle hemen güzel bir şeyler spawn edelim ya. Oyuncularımız biraz sevinsin. Şöyle ne spawn edelim? Spooky and Pumpkin spawn edelim bir tane de. Yin Yang, Yin Yang yapalım bir dakika. Acaba bizim yaptığımız petin aynısını yapabilir miyiz ya? Yin Yang dedim. Şöyle Yin Yang spawn ettim. Bizimki de bildiğiniz üzere Yin Yang'da ve gücü 600 milyon da. Daha bir sürü efektten gelmesi lazım. Bu pet bug'lı bu arada. Gücü niyesi 1.6 milyon oluyor. O zaman başka bir şey spawn edelim bak. Bu bug'lıysa başka bir şey spawn edelim. Miyav spawn edelim abi. Miyav çok spawn etmedik. Hemen abi Yin Yang. Abi bir dakika, Yin Yang Miyav nasıldır acaba? Hemen onu bir denemek istiyorum. Şöyle hemen Yin Yang Miyav'la spawn ettim. Bakalım bu nasıl gözüküyor abi. Ama bir dakika gelmedi ya. Tam böyle vaktine yazmanız lazım bak. Bu Brainrot gitti ya. Tam bu vakti yazmanız lazım. Bu arada Semi de bu paneli kullanıyor. Yani Semi Brainrot'ları buradan spawn ediyor. Bir kere yanlışlıkla hatırlıyorsunuz Lakar Karkar kombinasyonu spawn etmişti. Sonra oyunun dengeni bozuyor diye gücünü vesaire düşürmüştü. Onu da bu panelden yapmıştı işte. Mesela kar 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 kur kur yazacağına büyük ihtimal Lakar kar kar kombinasyonu spawn etti ve bütün oyunun dengesi bozuldu. Hatta benim bir tane yaptığım vardı abi. O da boşa gitmiş oldu çünkü bildiğiniz üzere gücünü düşürdü. İki tane La Grande vermiştim. Gücü 600k oldu. Yani bayağı bir zarara girmiştik. Ama görün bakın bizde öyle hatalar yok abi. Biz direkt mi yollu spawn ederiz. Bizde sıkıntı yok. Biz abi hatta gücünü de düşürmeyiz. Direkt abi spawn ederiz yani. Kimin daha iyi admin olduğunu zaten anlamışsınızdır. Şöyle bir iki tane Lucky Block spawn etmek istiyorum. Bir dakika. Secret Lucky Block dedim bir tane, tamam mı? Sonra Rainbow. Şöyle birkaç tane Secret Lucky Block spawn edelim. Bakalım onları da hemen hızlıca spawn edelim. Aha da bak gör bakın bir sürü Secret Lucky Block spawn ettim. Secret Lucky Block'lar gör bakın. Yani bizim oyunumuzda hizmet kesilmiyor abi. Direkt Lucky Block. Hatta bak Lucky Block'larda bekleme süresi bile yok. Direkt açabiliyorsunuz yani. Hiç beklemiyorsunuz. Bak bak yazdırdığı şeye baksana. Semi demiş ki Selo Solitak'tan iyi admin demiş. Ya zaten Semi der anca onu bak. İzle şimdi bak ne yazıyorum. Roblox demiş ki Roblox Solitaktak Selo'yu döver. Al al. Bak Roblox'un kendisi diyor ya. Roblox'un kendisi diyor. Bak görüyor musun? Roblox şu an açıklama yapıyor. Diyor ki Solitaktak Selo'yu döver diyor. Bak gerçek he. Vallahi Roblox kendisi diyor şu anda. Bak ben bir şey yapmıyorum. Hemen abi şu gelen Lucky Block'ları açayım. Bekle şurada bir iki tane Rainbow Secret Lucky Block var. Şunları da açalım. Ama bunlar açılmıyor. Bunlar bug'lı galiba ya. Bir dakika admin Lucky Block'lar açılıyor. Hemen onları bir spawn edeyim. Hemen abi bak şöyle bir iki tane Lucky Block spawn ettim. Selo'yu da hazır abi. Boş konuşuyordu. Ben de hemen oyundan yolladım abi. Vallahi Selo'yu admin yapmayacağım bu oyunda ya. Böyle iş olur mu abi? Adam bütün her şeyi bozmaya çalışıyor zaten. Zaten Selo büyük ihtimal size iyi petler de spawn etmez. Ancak kivi spawn eder. Yani o yüzden bence Selo admin olmasın. En mantıklısı bu dediğim gibi. Hem beni one kickliyor oyundan hem de abi gider size kötü petler spawn eder. Hemen abi şu Lucky Block'ları açayım. Yani bir şey çıkacak yok zaten ama öyleyse zevkini açalım. Bu admin Lucky Block'lar çalışıyor dediğim gibi bazıları bug da, o bug'ları da zaten düzelteceğiz. Ama bu da açılmıyor. Bir dakika bu açılıyordu ya. Şu anda acaba bir bug falan mı oldu? Neyse ya Lucky Block açmayalım, bir şey olmaz. Lucky Block'u sonra açarız. Zaten Strawberry Elephant vesaire her şeyi spawn ettik. Şu seriyi de hemen bir kickleyelim abi. Ya da bir dakika ban var mı? Ban. Ban yok ya. Niye ban yok? Blink diyor. Blink ne? Aa bir dakika. Direkt mouse'umun olduğu yere ışınlıyormuş beni. Bak Sero'nun base'ine ışınlanacağım şimdi. Bak izliyor musun? Bak Blink dedim, tamam mı? Hop yazdım. Aha dur. Mouse'umu Sero'nun base'inin içine koymam lazım. Şuradan abi hemen Blink yazdım. Sonra ardından buraya aa olmuyor. Tam olarak mouse'un orada olması lazım. Bak diyor ki ben mi daha iyi adminim Harun mu diyor. Gelin ya abi yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Selo mu daha iyi admin yoksa ben mi daha iyi adminim? Burada benim oyun kasıyor biraz ya. Bir dakika ben bir çıkış yapacağım hemen hızlıca. Bir daha bir şöyle bir komut daha var. Bir dakika abi neydi? Spawn bir dakika burada değildi. Brainrot base miydi? Spawn Neydi ya? Komutun adını unuttum. Böyle admin mi olur abi? Komutların adını unutuyorum. Bir dakika. Brainrot base spawn mıydı? Nasıldı ya? Evet abi bak şöyle F4'e bastığımız zaman bakın burada bakın add Brainrot var. Şu add Brainrot'a geldik abi. Add Brainrot yazdım. Tamam bir dakika. Aa, yazamıyorum ama. Dur bakayım. Şöyle add Brainrot yazdım, tamam mı? Ardından buradan abi kendi base'imi seçiyorum bakın. İstediğim Brainrot'u saniyesinde spawn edebiliyorum. Bak ne istiyorum mesela? Canım bugün abi Strawberry Elephant istedi, tamam mı? Sonra bir de Blue Dot olsun, bildiğiniz üzere Blue Dot oyundaki en nadir mutasyon. Spawn dedim bak bu kadar. Görün mü? Direkt geldi. Başka ne isteyeyim mesela? Ya da Blue Dot olmasın ya, vazgeçtim ben. Kendi olsun, tamam bak kendiyi seçtim. Hop spawn dedim, kendi de geldi bakın. Görün mü? Direkt Brainrot'ları base'imde de spawn ediyorum. Yani illa ortada spawn etmeme gerek yok. Sero niye bu kadar hızlı ya? Bu hız hilesi falan mı yaptı? Abi bir dakika şey var çünkü. Coil var. Coil ile Brainrot çalabiliyoruz galiba. Bir dakika. Bir de deneyeyim, bekle dur dur ben de deneyeceğim abi. Bak Brainrot aldım mesela, galiba coil ile çalabiliyorum. Aldım mesela, aa direkt coil ile hızlı bir şekilde gidebiliyorum. Bak gör bakın direkt hızlı bir şekilde gidebiliyorum. Bekle bekle sen o kaşınma oğlum. Ben zaten Sony Bird'üm, bekle. Sony Bird olduğum için ben hatta görünmezlik bile alabilirim bak. Görünmezlikle Brainrot çalabilirim. Geldim abi bak görünmez oldum, tamam mı? Ardından şu an neyi çaldığımı şu anda mesela bilmiyor, tamam mı? Ardından hop görünmez bir şekilde böyle bir Brainrot'u alırım onu. Hadi vur. Hadi yetiş. Hadi yetiş. Hadi yetiş. Ne oldu? Ne oldu? Ağla Selo, ağla ağla. Böyle ağlarsın oğlum. Böyle ağlatırlar. İşte böyle olur. Yani dediğim gibi istersen base'imlere vesaire spawn edebiliyorum. Oyundaki zaten her şeyi yaptık. Buradan kendi paramı vesaire de arttırabiliyorum. Bak nerede abi? Set money'di galiba. Set money seçtim bak. 9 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 9. Bak bir sürü bir sürü 9 yazdım ve paramı seçtim ve aha da abi şu an parada birinci olmam lazım. Gör bakın artık hani trilyon falan da demiyor. 100 E artı diyor. Hani bundan daha fazla parası olan yoktur zaten. Hatta bak taba bastığımda param gör bakın eksi olarak gözüküyor. Yani görün bakın kendi Steal A Brainrot oyunumuzda bir sürü bir sürü event yaptık. İstediğimiz her şeyi spawn ettik. Hatta bak bir tane daha spawn edeyim bak, içimde kalmasın abi. Şöyle ne spawn edeyim bir dakika, bütün eventleri yapayım bir daha. Bir daha bütün eventleri yapacağım bak. Execute all event dedim, tamam mı? Sonra buradan hemen bütün eventleri yapıyorum ve ardından bak bir sürü bir sürü kivi spawn edeceğim. Hazır mıyız abi? Oyun biraz kasacak ama bir sürü bir sürü kivi spawn edeceğim. Hemen abi bak şöyle spawn brainrot'a bastım, tamam mı? Sonra ardından kiviyi seçtim. Bir dakika, kiviyi nasıl seçiyorum abi? Hemen kiviyi seçtik buradan. Bir tane dedim ya bir dakika bir tane spawn etmeyebilirim. 10 tane de spawn edebiliyorum bak. Direkt istediğim kadar spawn edebiliyorum. Şöyle rainbow dedim bakayım 10 tane spawn olacak mı şu anda? Aha bak 10 tane spawn ettim bu arada. 10 tane arda mı? Yo 10 tane arda arda gelmedi. Bir tane geldi şu anda. Aha bak bir sürü bir sürü kivi geliyor. Seni hayalim falan diyor. Hemen abi bak şöyle bir sürü bir sürü rainbow kivi spawn ediyorum. Bu arada bak bazıları niyeyse şeyle spawn oluyor direkt bak. Neydi bu? Orkaları orkala efektiyle spawn oluyor direkt. Bak bütün brainrotlar öyle spawn oluyor bu arada. Niyeyse anlamadım. Onun denk gelmesine gerek yok herhalde. Gör bakın bir sürü bir sürü rainbow efektli kivi brainrotlar Selo zaten hepsini yavaştan topluyor bak. Şuna bak, hatta yolda bile efekt geldi. Yolda UFO peti çaldı. Bak pet gidiyor bu arada. Harbiden bug'lı ya. Pet bir anda gidiyor. Pet mesela base'lere geliyor bir anda kayboluyor. Bak bak benden çalmaya çalışıyor. Ne oldu? Bu ne? Biri beni tuzağa düşürdü. Ne oldu oğlum bu ne? <laughs> Ne oluyor ya? Böyle bir şey mi varmış oyunda? Ben bu oyunu yapısıyım. Ben bile bilmiyorum böyle bir şey olduğunu. Bu ne abi? Hapise düştüm niyeyse anlamadım. Yani gör bakın kendi oyunumuzu yaptık. Kendimiz bir sürü bir sürü event yaptık. Strawberry Elephant vesaire her şeyi spawn ettik abi. Hatta bak ortadan da bir tane abi ekstra olarak Strawberry Elephant, hatta bir sürü Strawberry Elephant geliyor. Ne oluyor abi? Kaç tane Strawberry Elephant geliyor? Bir sürü bir sürü Strawberry Elephant da geliyor. Dediğim gibi eğer bu videoya güzel bir ilgi gösterirsiniz abi, bunu canlı yayında kendi oyunumuzda bildiğin event vesaire yapabiliriz. Yani bildiğin normal Steal A Brainrot gibi düşünebilirsiniz. Steal A Brainrot gibi ama oyunun yapısı biz olacağız. Yani eventleri vesaire biz yapacağız. O yüzden eminim daha eğlenceli olacaktır. Yani oyuna belki yeni bir brainrotlar eklemeyiz ama Semih eklediği zaman abi hemen Semih'den çalar bu oyunu ekleriz. Yani kendimiz de eventlerde eğleniriz işte. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.